Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte UEFA Avrupa Ligi D grubunda toplu sonuçlarına ve puan durumuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Grubu altı maçta on iki puan toplayarak Eintracht Frankfurt lider tamamladı. İkinci Olympiakos'un dokuz, üçüncü Fenerbahçe'nin altı puanı bulunuyor. Son sırada yani dördüncü sıradaki Royal Antwerp'in beş puanı bulunmakta. Maç sonuçlarına bakalım. Fenerbahçe bir, Frankfurt bir, Antwerp bir, Olympiakos sıfır. Bunlar da maç sonuçlarıydı. Fenerbahçe Konferans Ligi için playoff oynayacak. Bunu da hatırlatmış olalım. Temsilcimiz Fenerbahçe'ye Konferans Ligi yolunda başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.